Merhaba futbol severler. iki bin yirmi beş yılının ilk Süper Lig maçında Galatasaray evinde Göztepe'yi ağırladı. Maçın ilk dakikalarından itibaren Galatasaray topa hakimiyetiyle dikkat çekti. yüzde elli dokuz topa sahip olma oranıyla oyunu kontrol eden Sarı Kırmızılılar, onuncu dakikada Victor Osimhen'in penaltı golüyle öne geçti. Göztepe bu gole yirmi yedinci dakikada Romulo'nun golüyle cevap verdi ve skor bir bire geldi. Ancak Galatasaray altmış bir dakikada Yunus Akgün'ün golüyle tekrar öne geçti. Maçın geri kalanında her iki takım da fırsatlar bulsa da skor değişmedi ve Galatasaray sahadan iki bir galip ayrıldı. Bu sonuçla Galatasaray liderliğini sürdürdü ve şampiyonluk yolunda önemli bir adım attı. Göztepe ise zorlu deplasmandan puansız döndü. Maçın öne çıkan oyuncuları arasında Osimhen ve Yunus Akgün yer aldı. Galatasaray'ın hücum hattı maç boyunca etkili bir performans sergiledi. Hey Haber, klastahmin nokta com plus bir. Bu maç, Süper Lig'in ikinci yarısının ne kadar heyecanlı geçeceğinin bir göstergesi oldu. Galatasaray'ın liderliği sürdürmesi ve Göztepe'nin dirençli oyunu, ligin geri kalanında bizi nelerin beklediğini gösteriyor. Sizce Galatasaray bu performansını sezon sonuna kadar sürdürebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.